Mübarek gecelerden olan Berat gecesi ilahi bir gecedir. Ne mutlu bizlere ki bu geceye eriştik. Cenab-ı Allah'ın rahmet evleri olan camilere koşuştuk. Bütün gayemiz, arzumuz bu gecenin feyzine nail olmaktır. Allah cümlemize mübarek kılsın. Aziz ve muhterem Müslümanlar, böyle şanı yüce bir geceye erişmek büyük bir bahtiyarlıktır. Biz ne kadar bu mübarek geceyi tanıtmak istesek, Habibimiz Muhammed Mustafa kadar tanıtamayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize emir buyurmuş. Bu gece hakkında ve gündüzü hakkında. İzâ kânet leyletün nisfi min Şa'ban fekûmû leyleha ve sûmû nehâraha. İşte Muhammed Mustafa'dan Bir davet, bir mesaj, yeni tabirle ilahi bir tebliğ ümmete. Ey ümmetim, ey la ilahe illallah Muhammedur Resulullah şerefine nail olanlar! Eğer siz Şaban'ın 15. gecesine erişirseniz onu kıyamla, yani ibadetle geçin. Öyleyse yatma yok. Bu gece yatma yok. Niye? Zira Muhammed Mustafa bize böyle emir veriyor. Kumu leylaha ve sumu naharaha. Gündüzünü de oruçlu geçir. Herkes veya birçokları zannediyor ki Berat gecesinin orucu bugündür. Hayır. Yarın. Biliyorsunuz, Arabi takvime göre gece gündüzden evvel gelir. Cuma gecesi deriz, Cuma'dan önce gelir gece. Gündüzüne cuma, gecesine cuma gecesi. Bu yönden bu gece Berat gecesi, yarın da gündüzü. Fessumu naharaha. Öyleyse yarın oruç tutacak. Zira bu Muhammed Mustafa'nın ümmetine tebliğidir. Emri Muhammedi. Ne kadar bunda hayır var ki, ne kadar bunda ilahi ihsan var ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi teşvik ediyor. Neden gece yatmayacak? İnne Allaha yenzilu ila semâ'id dünya bi rahmetihi ve yekul Ela min müstağfirin feağfire leh ve müsterzikin feerzukah ve mübtelen feuafiyehu.
Cenab-ı Allah bütün azametiyle, bütün rahmetiyle birinci semaya tecelli ediyor. Ve ilahi nida bütün kullarına, ey kullarım, yok mu benden affı mağfiret dileyen onu affı mağfiret edeyim diyor. İşte akşam ezanı okunduktan sonra bu tecelli başlar. Ta tan yeri ağarıncaya kadar. Eğer Rabbimiz rahmetiyle, şefkatiyle tecelli edip de ey kullarım, ey günahkarlar, tövbe edin, istiğfar edin, ben de tövbenizi kabul buyurayım diyor. Bize ne